Evet arkadaşlar, şimdi bugüne kadar yaptığımız şeyler neydi? Biz bugüne kadar flip-flop'larla tasarımı anlattık. Durumlarla, flip-flop'lara tasarımı anlattık. Mühendislik işlemleri için, bir mühendislik projesini yerine getirmek için her zaman aynı birleşik devrelerde olduğu gibi her şeyi sıfırdan tasarlamak mantıklı olmuyor, verimli bir yöntem olmuyor. Çünkü sen şimdi alacaksın 15 tane giriş, 20 tane çıkış gibi devreler koyacaksın. Hani birleşik devrelerde de çoklayıcı, kod çözücü, kodlayıcı gibi şeyler kullanıyorduk. Bunları her defasında sıfırdan tasarlamak, hani Karnaugh haritası yönteminde söylemiştik, 6'dan fazla giriş olduğu zaman verimli olmuyor. Bunu yapmak Karnaugh'da mümkün olmuyor. Başka Quine-McCluskey gibi yöntemlere ihtiyaç var demiştik. Şimdi o aynı sorun, aynı toplayıcıda bahsetmiştik bunu. Tam toplayıcı yaptık. O tam toplayıcıları birbirlerine bağladık gibi. Aynı mesele bellek elemanlarında da var. Bellek elemanları bizim size anlattığımız flip-floplar 1 bitlik veri saklıyor. Ya sen 4 bitlik bir veri saklayacaksın. Bizim işlemcimiz şu anda benim bu bilgisayarda bu sunumu yaptığım bilgisayarımızın işlemcisi 64 bit. Bu ne demek? İşlemcinin 64 bit olması ne demek? Herhangi bir sayı 64 bit saklanacak demek. Yani 64 bit olmayabilir, şöyle bir şey olabilir. Hani siz int a eşittir 5 diye saklıyorsanız bu int a eşittir 5 değeri 32 bit tanımlanır. Yani sen bu integer dediğinde, sayma sayısı dediğinde programlama dilinde 32 bit tanımlanır. Şimdi sen 32 bitlik bir 5 sayısını saklayacaksın. 32 bitlik bir değer olarak saklaman gerekiyor bunu. Nereye saklayacaksın? Sana 32 bitlik bir saklama alanı gerek, değil mi? Yani donanımın içinde 32 bitlik bir saklama alanı gerek. Biz bu ana kadar size flip-flop'ları gösterdik. 1 bit, bir de durumları nasıl arasında geçiş yapacağız diye gösterdik. Eğer bir iş yapacaksınız, trafik lambalarına örnek verdik. Peki 32 bitlik bir şey bağlayacaksan ne olacak? En basit şey ne? Bir yazmaç yapmak. Yazmaç, bunun İngilizcesi register. Register şeyde de Verilog'da da gördüğünüz reg diye tanımladığınız şeyler var ya. Register. Yazmaç. Ne için bu? Geçici olan değerleri bir yere saklamak için. Saklama birimi. Nasıl yapıyorsun? Bir d flip flop. Burada gördüğünüz bir d flip flop. Şimdi bu d flip flop'u bir bitlik değer saklıyor. Ben bunlardan 4 tane yan yana dizersem, bunların hepsinin de saatlerini bu şekilde birbirlerine bağlarsam, şuradan şöyle birbirlerine bağlarsam saatlerini ve bunların sıfırlama girişlerini de birbirlerine bağlarsam, bu 4 flip flop hepsi aynı anda aynı şekilde davranıyor gibi olur, değil mi? Aynı anda veri okurlar, aynı anda çıkışları değişir, aynı anda sıfırlanırlar, aynı anda saatleri vurulur, değil mi? Böyle bağlarsanız bu flip flopları o zaman 4 bitlik bir yazmaç yapmış olursunuz. 4 bitlik bir yazmaç yapmış olursunuz.
4 bite I0'dan I3'e kadar değerleri verdiğinizde, input'un I'sı bu. Verdiğinizde 4 tane giriş verdiğinizde saat vurduğunda bu 4 bitlik değeri bu flip-flop'ların içine kaydedersiniz. Daha sonra başka bir saati daha vurduğunda yine kaydedersiniz. Tabii burada saati denetleyerek içerideki bilginin yani değişip değişmeyeceğini denetleyebilirsiniz. Yani bunu kendiniz belirleyebilirsiniz ne zaman değişecek içerisi diye. 32 bitlik yapacaksanız 32 tane böyle yan yana koyacaksınız. 32 tane flip-flop'un girişini aynı anda belirleyip saati vurdurup içeriği değiştireceksiniz. Burada saati denetlemek, saati vurup vurmayacağını denetlemek ya da girişleri denetlemek sizin içeriye yazıp yazmayacağınız ya da neyi yazacağınızı belirlemenize yardımcı olabilir. Gerekli olduğunda da girişlerde mantık kapıları kullanabilirsiniz bu yüzden. Şimdi bunun başka bir örneğine bakalım. Şimdi az önceki gösterdiğim yalnızca üzerine paralel şekilde bir veri yüklüyor. Paralelin Türkçesi de koşut. Aynı anda koşut şekilde veri yüklüyor. Şimdi burada istediğimiz bir diğer şey ne? İki tane seçeneğimiz olsun. Ya dışarıdan bir veri yükleyeyim ya da içerideki değer aynen dursun. Yani her neyse değer saat vurduğunda ya içindeki değer dursun ya da dışarıdan bir veri yükleyeyim. Bunun için şuraya bir tane yükleme girişi koymuşuz. Load diye görüyorsunuz. Yükleme girişi koymuşuz. Bu yükleme girişi eğer burası 1 ise, yükleme eğer 1 ise değerinin değeri burası 1 olur. Şu V kapıların hepsinin girişleri 1 olur. V kapılarının girişlerinin 1 olmasının anlamı ne? V kapılarının girişleri 1 olduğunda diğer giriş neyse onun değerini geçirir. 0 ise 0, 1 ise 1 geçirir. O zaman buradaki tüm girişler, yani şuradaki tüm girişler diğer tarafa geçer. Bunlar I0, I1, I2 ve I3 bu tarafa geçer.
Hocam biri 0, biri 1'i almıyor mu? Hani 1 0 1 1, 1 0 1 1 gibi gitmiyor mu? Hani çünkü bir tanesi inverter'ın bir çıkışından gidiyor. Hani bir inverter geçirmiş oluyor. Birisi iki kere inverter geçirmiş oluyor.
Doğru söylüyorsun. Ben şunu yanlış yazdım. Şu yanlış yazdım. Tamam mı? Bir tane biri yanlış koydum. Onu diyorsun. Şunu da yanlış koydum. Evet. Yani zaten amaç o. Niye bazıları şuradan alıyor da bazıları buradan alıyor? Şimdi bunu bir yaptı. Burası 0. Diyor ki şuraya 0 vereyim. Buraya 0 verdiğin anda artık bu yolu geçirmeyeceksin demek. Yani bu da aynı şekilde. Şu yolu geçirme. Bu yol nereden geliyor? Bu yol şu anda içinde olan değeri tutuyor. Bu içinde olan değeri Tekrar içine koyacak mıyım, koymayacak mıyım meselesi bu. Artık buraya 0 geldi demek. Bir şeyi sıfırla veya alıyorsan bu diğer yolu seç demek. Aslında şuraya bu koyduğumuz iki tane V kapısı ve bir tane veya kapısı ne bu? Aslında bu koyduğumuzun bir çoklayıcı olduğunu görüyor musunuz? Bu aslında bir çoklayıcı. Hani şeyi seçiyor. Şöyle bir çoklayıcı bu. Girişlerin bir tanesi her bir giriş için, D'ye bağlanan her bir şey için. Bir tanesi o anda Q0 değerini seçiyor. Diğeri I0 değerini seçiyor. Ya flip-flop'un kendi içerisindeki bilgi geçiyor ya da dışarıdan gelen giriş geçiyor. Bu load'un, load da burada. Load'un 0 olduğu durum bunu seçiyor. 1 olduğu durumda bunu seçiyor. Yani D'ye hangisi geçecek diye. Yükleme verisi buna göre ayarlanmış. Bu gördüğünüz hem paralel yükler hem de içerideki veriyi tutar. Load'un değerine bağlı olarak. Şu gördükleriniz de aslında 2 bitlik bir çoklayıcı gördüğünüz multiplexer İngilizcesi. Bir de bunların kaydırmalı yazmaçlar ya da kaydedici de derler buna Türkçe'de. Register'ı bu tarz kaydırmalı yazmaç demeyip kaydedici diyenler de vardır. Yani bu yazmacın içindeki değeri kaydırma ihtiyacı vardır bazen. Şimdi bizim bütün bu yaptığımız bu işlemleri mikro işlemci dersi aldığınızda çevirici dilde bir şey yazdığınızda çevirici dilde mikro işlemci buyruklar olarak görürsünüz. Mesela şöyle buyruklar var. x86 için söylüyorum. Hani Intel x86 da denir buna. İşte Intel tabanlı işlemcilerin buyruk kümesi için. Mesela şöyle buyruk vardır işlemciye girebileceğiniz. Bu shift left demektir. Shift kaydır anlamındadır. Hani sizin klavyenizdeki şu bir tane shift düğmesi vardır. Duymuşsunuzdur herhalde. O kaydır niye neyi kaydırıyor? Ya işte o biri yazma da onun yanındakini yaz. Yani üstündekine kaydır. Bir üst klavyeye kaydır anlamında kullanıyorsunuz. Shift kaydır anlamında sağa ya da sola kaydır. SHL diye buyruk var mikro işlemcide. Shift left ya da SHR diye buyruk var. Shift right. Bunları nasıl yapacaksın? İşte bu tarz kaydırmalı yazmaçların olacak ki sistemin içerisinde o sana o işlevi sağlayacak. Öyle bir donanım olacak. Bu buyruğu verdiğinde o işi yapacak bir donanımın olacak. Şimdi nasıl çalışıyor bu? Çok basit çalışıyor. Burada 4 tane D flip flop'umuz var gördüğünüz gibi. Şimdi bu 4 tane D flip flop'un bir tane girişi var. Buna serial input denmesi İngilizce seri bir giriş bu. Ardışık olarak vereceksin demek. Yani böyle bir verdin, saat bir vurdu. Sonra değişmesi lazım o girişin de. Ardışık gelecek. 4 bitlik bir değeri buraya saklayacaksan o 4 bitin ardışık olarak gelmesi lazım her saat Vuruşta 1'i alınacak şekilde gelmesi lazım. Buradan bir değer geliyor. Saat vurduğunda buradaki değer Q'ya geçiyor ve bu D'nin girişine geçiyor, değil mi? Saat bir daha vurduğunda buradaki değer bu Q'ya geçiyor. Dolayısıyla bu D'ye giriyor. Saat bir daha vurduğunda da bunun çıkışına Q'ya geliyor ve bu D'ye giriyor. En son saat vurduğunda dördüncü vuruşunda seri çıkıştan bu değeri görüyorsun.
Aynı anda olmuyor mu aslında? Hani saat 4 kere vurdurduk burada sanırım anlatırken ama.
Tabii 4 kere olacak. Şimdi saat bir kere vurdu. Burada 1 vardı. İçeride diyelim 1 veriyordun. Ve içeridekilerin hepsi sıfırdı. Şöyleydi. Saat vurdu o anda. Yani tam böyle bir diyelim yükselen darbede çalışıyor. Saat vurdu. O sırada girişte ne varsa onu aldı. Bunun girişi 0 ya o sırada. Buradan 0 olduğu için bu Q, bunun girişi 0. Bu da 0, bu da 0. Saat vurdu. Bu 1 buraya geçti. Yani bu içerisi 1 oldu o sırada. Tabii tam darbede çalışıyor ya orada. Çok kısa bir süre girişlerin değişmemesi gereken bir an orası.
Hı, anladım hocam.
Şimdi sen diyorsun ki ya bu 1, bu soldan bu bir saat vurdu buraya geçti. Tam o sırada saat yani o kadar hızlı geçer ki bu buradan buraya. O sırada bu bir buraya da geçebilir. Buraya da buraya da geçebilir aynı anda. Öyle olmaz mı diyorsun? Öyle olmaz. Çünkü bu bir girişteki birin D flip flop'un, ilk D flip flop'un içeriğini değiştirmesi belli bir zaman aldığı için o saatin darbesini yakalayamaz. O çok küçük bir an. Yani saatin yükseldiği şöyle yükseliyorsa yani çok küçük bir an bu. Bu arası kadar zaman. O an genellikle D flip flop'un içeriye okuma zamanından daha az bir an şurası. Şu yükselme zamanı. O yüzden de 4 saat vuruşunda gitmesi lazım. Buradan işte buraya saat vuracak. Bunlar hepsi 0. Bu 1 buraya geçecek. Yani 1, burası 1 olacak. Artık bu ikinci flip flop'un girişi 1 olacak. Saat vurduğunda bunun değeri değişecek. İkinci vuruşunda değeri değişecek. Bu 1 olacak. Bu çıkışı buraya vereceksin. Saat vurduğunda bu 1 olacak. Geçecek. Bir sonrakine 1 yapacak. Saat vurduğunda bu 1 olacak. Böylece dördüncü vuruşta o 1 hepsinden kayarak devam edecek. Böyle kaydıra kaydıra gideceksin. Tabii saat vurduğunda bu 1 diğerine geçerken buradaki giriş de buna geçiyor. Değil mi? Aynı anda hepsinin değeri bir diğer bir sağdakine geçiyor. Bu sağa doğru kaydıran bir kaydedici, bir yazmaç. Sağa doğru kaydırma yapan bir yazmaç bu. Bunu bolca kullanıyorsun. Sola doğru kaymasını istersen ne yaparsın böyle bir şeyi? Ya ters bağlarsın.
Yani sen kendin girişlerini ters bağlarsın böyle bir şey olduğunda. Ya da bu mesela şu an sağa diyoruz ya, sola kaydıracaksa bunu tam tersi alabilirsin bağlantı olarak. Ya da illaki şey yapacaksan şu Q'yu, yani buradaki Q'yu bu D'ye, bu Q'yu bu D'ye, bu Q'yu bu D'ye alırsan bu Q'nun çıkışından çıkışı, bunun girişinden de girişi almış olursun. Aynı tam ters yöne gidecek şekilde. Devam ediyorum. Şimdi bir sisteme aynı anda mesela 4 bitlik bir değeri aynı anda siz götürüp de sisteme dördünü birden giriyorsanız, böyle bir kutu varsa ve dördünü birden giriyorsanız bu paralel yüklemedir. Burada da işte paralel yüklemeli bir yazmaç kullanırsınız. İçine dördü birden girer. Eğer bir sisteme seri bir giriş yapıyorsanız 4 bitlik değeri 4 saat vuruşunda yüklüyorsanız buna seri yükleme denir. Seri yükleme. Bu paralel, bu seri. Şimdi bu neyi etkiler? Eğer siz paralel bir işlem yapıyorsanız 4 tane tel koyacaksınız. Donanımınız daha fazla olur. Ama eğer seri bir yükleme yapıyorsanız giren tel sayısı az olur. Donanım daha az olur ama ne olur? 4 vuruşta veriyi içeriye alırsınız. Paralelde bir vuruşta alırsın, seriye 4 vuruşta alırsın. Bunun aynısı bir yerden bir yere aktarma yapacaksan da şimdi buradan karşı binadan haberleşeceksiniz diyelim, tel çektiniz. 4 bitlik bir değeri bir tel mi çekeceksin? 4 tel mi çekeceksin? 4 tel çekersen daha fazla zaman alır ve para tutar değil mi? Yani yer olarak da çok yer tutabilir. Bir tel çekersen ve seri aktarım yaparsan daha ucuz olur ama bu sefer daha uzun zamanda aktarmış olursun. Bu bir tasarım seçeneği. Şimdi mesela bir örnek bu. A yazmacından B yazmacına bilgi aktarımını seri olarak nasıl yaparsın? Bu aktarım nasıl yapılabilir? İki tane kaydırmalı yazmaç var. Bir tanesi shift register A, shift register B olarak gösterilmiş ikisi. İkisine de aynı saat gidiyor. Bu saati eğer kaymasını istiyorsan buraya böyle bir denetim de konmuş. Eğer bu sıfır verirsen saatleri vurdurmayarak hiç kimse bir yere kaydırmıyor veriyi diye de denetleyebiliyorsun bunu. Şimdi ne yapıyorsun burada? Bu kaydediciyi çıkışından bakın girişine bu veri var bunun. Kendisini tutuyor bu. Ama bu arada kendi değerini tutarken B yazmacına da kendisini aktarıyor. Böylece kopyalıyorsun. Saat vurdukça A yazmacının değeri giderek bit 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 B yazmacına aktarılıyor. Kaydırmalı yöntem. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu çıkıştan girişe bağlantı var ya. Mikro işlemcilerde ben size ne dedim? Hani SHL ve SHR diye shift right ve shift left diye buyruk vardır. Bir de ROR ve roll diye buyruk vardır. Rotate right, rotate left diye. Çünkü çıkan değer nereye gidecek sağa kaydırdığın zaman? Kaydırıyorsan yok olur o, gider. Bazen bazı bitlere koyarlar. Hani ama ROR yaparsan sağa doğru kaydır ama döndür demektir bu. Bu buradan al, buraya ekle. Rotate demek budur. Sağdan çıkanı soldan ekle. Ya da rotate left diyorsa soldan çıkanı sağdan geri sok demektir. Böylece değer içerideki bitler kendisini kaybetmez. Zaten bu kaydırmalı kaydedicinin, kaydırmalı yazmacın en fazla kullanıldığı şey olarak da şeyi örnek verebiliriz. Cem Yılmaz'ın Git'i vardı. Göstereceğim. Şöyle video sesi de önemli değil. Hani bu öndeki ışığı görüyor musunuz? Böyle bakın sağa sola gidiyor ya ışık. Şu ışık gidiyor ya bak git gel yapıyor ya. Şimdi bunu nasıl yaparsın? Ben sana yap desem. Böyle kaydırmalı bir yazmaç alsan. Oraya bir soldan birleri koysan sağ tarafa gitse tekrar sola dönse diye bir şey yapacaksın değil mi? Sağa doğru kay, sonra sola doğru kay. En sağa vardığı zaman tekrar sola doğru kay diye. Bunu kaydırmalı yazmaçla yapabilirsiniz böyle bir şeyi. Daha sonra bunu nasıl yapacağımızla birlikte bakalım. Şimdi burada sol tarafta seri aktarım örneğini görüyorsunuz. Kitabımızdan bir tablo bu. İlk değeri A yazmacı 1011 ise ve B yazmacı 0010 ise diyor. Saat vurursa diyor. Şurada sağ tarafta da şu saati değerini görüyorsunuz. Bakın saatin vuruşları. Tam yükselen darbede çalışıyor. Tam da oraya nokta konmuş. Kaydırmanın da 1 olduğu anda bu 4 tane saat vuruşu. Yani asıl şu 4 tane saat vuruşu. Kaydırmanın 1 olduğu anlar bunlar olduğu için diğerleri şu vuruşlar, şu sağ ve solda kalanlar bu shift control dediğiniz şeyle maskeleniyor. 0 olduğu anda onları geçirmiyor. Sadece bu aradaki 4 tane vuruşu geçiriyor. Değil mi? Şu 4 tane vuruşu geçiriyor. Şimdi saat vurdu. Bu 1 buraya aktarıldı değil mi? Şuraya aktarıldı. Şimdi bu 1 buraya aktarılırken, şu 1 buraya aktarılırken bu 0 buraya aktarılıyor. Şu 1 de buraya aktarılıyor. Çünkü şuradaki şöyle bir bağlantı olduğu için bunun münasebeti buraya aktarılıyor. Aynı anda buradaki bu 1, düzeltiyorum. Bu az önceki aktarılan bu 1 şuraya da aktarılıyor. Aynı anda B yazmacına. Soldan giriyor ve B yazmacındaki bu değer buraya, bu değer buraya, bu değer buraya kaydırılıyor ve şu değer bu artık yok oluyor. Bu en sağdaki sıfır kaydediyorsun. Yok oluyor dedim. O çıkıştan veriliyor ve bitiyor. Yani kullanımı bitiyor artık o andan itibaren.
Bir daha kaydedilen alanda yazmacın içinde saklanmıyor. Tekrar bakarsak saat bir daha vuruyor öbür saat vuruşunda. Buradaki bu bir kayıyor. Şu bir bu tarafa kayıyor. Bu da bu tarafa. Şuradaki bir en başa giderken B'nin de içine. Böylece dördüncü vuruşta ne oluyor? A kendi değerini başlangıçtaki gibi aynen tutuyor. Aynen başlangıçta ne değer varsa aynısı. Ve B değeri de 4 vuruş sonra başlangıçta A'nın değeri her neyse B'nin değeri de o oluyor. Şimdi soru. 4 bitlik bir yazmacın içeriği başlangıçta 0, 1, 1, 0. Yazmaç seri girdi gösterilen biçimdeyken 6 kere sağa kaydırılıyor. 6 kere sağa kaydırılıyor. Her bir kaydırmadan sonra yazmacın içeriği ne olur? Yani sen şimdi şöyle bir yazmacın var. 0, 1, 1, 0. Seri bir girdin var. 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0 şeklinde. Ve 6 kere sağa kaydırılıyor. 6 kere sağa kaydırılıyor. Şimdi 6 kere sağa kaydırıldığında bu içindeki değerin tamamı yok olacak değil mi? Bir defa. Sağda 6 kere vuruyorsa içindekiler yok olacaklar. Şimdi burada verilen bu seri girdi eğer şu en sağda gördüğümüz en eski gelen değerse, bu gördüğümüz örüntü bu dizideki en sağdaki en eski gelense, en soldaki de en yeni gelense, bu bir tane sağa kaydığında ne olur bu veri? Yani içeriye şu girdiğini düşünürsen bu 0, bu 0 buraya, bu 1 buraya, bu 1 de buraya gelir. Saat bir daha vurduğunda bu 0 bu sefer içeriye girer. Bu 0 buraya, bu 0 buraya, bu 1 de buraya. Saat bir daha vurduğunda buradaki 1 içeri girer. Üçüncü vuruş. Artık içerideki birler gitti önceden kalan. Saat dördüncü kez vurduğunda 1, 1, 0, 0. Yani şuradaki gördüğünüz şu dörtlü artık. Yani şu dörtlü. Burada gördüğümüz 1, 1, 0, 0 dörtlüsü dördüncü vuruşta içeridedir. Beşinci vuruşta 1, 1, 1, 0. Altıncı vuruşta da 0, 1, 1, 1 değerleri yazmacın içine gelir. Demek ki 0, 1, 1, 1 değeri yazmacın içinde olacak. 6 kere sağa kaydırıldığında diyebilirsin. 2 bitlik seri toplama yapacağız diyelim. Nasıl yapacaksınız? 2 bitlik bir toplama yapacaksınız. Ve elinizde 1 bitlik bir toplayıcı var. Şöyle bir tam toplayıcı var. Buraya da bir A girişi var, bir B girişi var. Bunlar 1 bitlik. Nasıl toplarsınız?
Şimdi elinizde de böyle iki tane kaydırmalı kaydedici var diyelim. A ve B. Buradan bağladınız bunları. 4 bit çıkıyor. Her defasında bir biti topluyorsun. Toplamı alıyorsun. Ama bu bir bitlerin toplamından toplam burada bir toplama koyacaksın bunu, toplamları da. Ama bir de buradan elde çıkıyor. Bu çıkan eldenin, buradan çıkan eldenin yeniden toplanması lazım değil mi üzerine? Bu eldeyi de bir yerde saklayacaksın ki, bir D flip flop'ta saklayacaksın ki bu Q çıkışını yeniden bunun giren eldesine veresin değil mi? Saat vuracak. A'nın birer bitini al. Bir öncekinden, yani başta burası 0 tabii. Bir önceki saat vuruşundan yapılan toplamanın eldesini de üstüne topla şeklinde yaparsanız 4 defa vurdurarak, eğer bunlar 4 bitse saati 4 defa vurdurarak bu toplamı 4 1 bitlik toplayıcıyla yapabilirsiniz. Şimdi yapılmışına bakalım. İki tane A ve B yazmacı var. Bu tam toplayıcının toplamına giriyor. Burada şey yapılmış, ayrı bir toplam yazmacı koymak yerine toplamı götürüp A yazmacının üstüne yazmışlar. Yani nasılsa bu 4 vuruşta A yazmacına değer yüklersen bu zaten kayarak yok olacak. Toplam için gereksiz yere başka yer tutmayalım. Bunu onun üzerine koyalım. Yani yavaş yavaş toplam bunun içine girerken A değeri yok olsun burada demişler. Çıkan eldeyi de bir D flip flop'a saklayıp tekrar giren eldeye veriyoruz. İlk başlangıçta da burası 0 olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde seri şekilde bir bitlik bir toplayıcıyla 4 bitlik veya kaç bitlikse değer. Hani şurada gördüğünüz kaydırmalı yazmaçların içeriği çok bitlik olabilir. Yani böyle 8-10 bitlik içeriği olabilir. Bunları toplayabilirsiniz. İstediğiniz kadar toplama işlem yapabilirsiniz. Sadece bunları geliştirerek. Ve bu tasarımda toplam yazmacı ayrıca tutulmamış. A girişinin üzerine toplamda ekleniyor. Sağ tarafta bunun seri toplayıcının bir durum makinesinin, durum tablosunu görüyorsunuz. Ama bizim için de çok da şey değil sonuçta. Burada ne var? Toplam öz dışlayan veyalardan oluşuyor. Elde, elimizdeki elde V kapısı sonuçta. Daha önceden bu tam toplayıcıyı yapmıştık. Şurada bir şey görüyorsunuz yalnız. Burada bir saat var. Burada bir tane shift kontrol var. Bu ikisi geliyor burada kaydırmayı denetleyecek. Buraya bir de V kapısı konmuş. Eğer kaydırma deniyorsa, sıfır verdiğinde, kaydırma girişine sıfır verdiğinde hem girişteki değerler kaymadığı için hem de şu flip flop değeri, yani bunu tetiklemediğin için saatle bunun değeri değişmiyor ve toplama işlemi devam etmiyor.
Zaten burası birleşik devre, saatle çalışmıyor. Hepsinin saatini bu V kapısı aracılığıyla durdurmuş oluyorsun. Bundan ben daha önceki bir derste de bahsetmiştim. Yani böyle saati durdurabilirsiniz böyle bir V kapısıyla diye. Bu flip flop'u JK ile yapmak isterseniz, yani buraya koyduğumuz JK ile yapmak isterseniz size böyle denklemler çıkacak. Yani eğer o şekilde çözmek isterseniz. Bu da o JK ile yapılmış hali. Az önceki gösterdiğimiz şu seri toplamayı JK flip flop'la yapmaya kalkarsanız o zaman J ve K girişlerinin az önceki o gördüğünüz durum tablosundan çıkardığınız o denklemleri vermeniz gerekiyor. Toplamı da görüyorsunuz burada toplamı da. Burada bak, bir şey yok bakın, bir toplayıcı yok. Bunun yerine ne yapıyorsun? Alıyorsun buradaki eldeyi hepsini bir dışlayan veya kapısına sokuyorsun. Zaten bizim toplam çıkışımızı hatırlarsanız tam toplayıcıda bir dışlayan veya kapısı veriyordu. Oraya toplayıcı koymak yerine bunu koymuşlar. Aynısı, aynı şey aslında ikisi de. Şimdi bir tane evrensel kaydırmalı yazmaç diye bir şeyden bahsediyor bazı insanlar. Evrensel kaydırmalı yazmaç dediğin öyle bir yazmaç yapalım ki hem üzerine paralel yükleyelim, hem sağa kaysın, hem sola kaysın, hem içindeki değeri tutsun. Öyle bir şey yapsak mesela güzel olmaz mı? Böyle bir yazmaç yapalım, her işimizi görsün. Şimdi bunu nasıl yaparsınız? Evrensel kaydırmalı yazmacı nasıl yaparsınız? Şimdi bu D girişine 4 tane D flip flop var ve bunların 4 tane de çıktısı var Q değerlerinden. Şurada alınan bu Q değerlerinden alınan çıktıları görüyorsunuz. Şimdi bunun D girişine birer çoklayıcı bağlıyoruz her birine. Bunu zaten az önce o iki tane V, bir tane veya kapısıyla yapılan bir çoklayıcı vardı. Ben orası söylemiştim bu şekilde yapılır diye. Şimdi buraya 4 girişlik çoklayıcı bağlıyoruz. Niye? Şimdi ben diyorsun ki burada ben eğer paralel yükleyeceksem bunun üzerine dışarıdan gelen i3 değerini seçeceğim. Yani şu 3 numaralı şeyi i3'ü seçeceğim. Yani dışarıdan bu gelen girişi seçeceğim. Şurada görüyorsunuz seçme girişleri 1-1 olduğunda dışarıdan gelen değeri yükle diyor. Sıfırsa eğer seçme girişin sıfırsa o zaman bunların Q çıkışında her ne varsa bunları bağlayacağım. Sıfır girişlerine. Sıfır dediğinde kendini tut. Hiçbir değişiklik yok. No change yazan bu. Değişiklik yok. Eğer sağa kaydıracaksam 1 vereceğim. Sağa kaydırmak ne demek? O zaman bakın ben dışarıdan aldığım değer giriyor bu en soldakine. Buradakine ne giriyor? Burada ne varsa bu Q değeri götürüp 1'e bağlanıyor. Bunun Q değeri götürülüp buna bağlanıyor. Bunun Q değeri de bunun birine bağlanıyor. Böylece 0, 1 seçersen bir soldakinin değerini yüklüyorsun D flip flop'a. Sağa kaydırmak için de sağdan bakın en sağdaki giriyor 2'ye. Buradaki bunun ikisine bunun Q değeri, bunun ikisine bunun Q değeri, bunun ikisine de şunun Q değeri bağlanmış. Saat vurduğu zaman bir sağdakinin değeri soldakine geçiyor. Çoklayıcıyla seçiyorsunuz hangi değerin geleceğini. Şimdi bütün değerler aynı anda hazır girişlerde. Sağdakinin değeri de hazır, soldakinin değeri de hazır. Şuna bakarsanız dışarıdan gelen de hazır, kendi değeri de hazır. Hepsi hazır. Hangisini kullanacaksan bir sonrakine onu seçiyorsun ve flip-flop'un içine saklıyorsun. Buna evrensel deniyor. İşte her işi gören anlamında bu. Peki sola iki kaydırmak isteseydiniz ne yapardınız? Buraya bir tane daha giriş bağlayacaksın diyelim ki. Sola iki kaydırmak istiyorsun. Şöyle bir girişin olacak buraya. Sola iki kaydıracaksın. O zaman şuradaki Q'yu götürüp buraya bağlayacaksın ve onu seçeceksin, değil mi? Veya buraya bir tane daha giriş bağlayacaksan buradaki Q'yu götürüp buna bağlayacaksın. Ve saat vurduğunda iki sağdakinin değerini alacaksın. Böylece sola iki kaymış olacak. Bu şekilde de sola iki kayma, sağa iki kayma, birden fazla kayma işlemi yapan, birden fazla basamağı kaydırabilen bir kaydırmalı yazmaç yapabilirsiniz.